Merhaba arkadaşlar, İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size balkonumu çekmek istedim. Kargolarımız bitti çok şükür. Balkonumda kalan özel türleri size göstermek istiyorum. Şundan bir adet kaldı. Bundan dört adetim kaldı arkadaşlar. Şu verigate bir tür, beşli rozetli. Şunun köklenmesini bekliyorum hala. İnşallah köklenecek seneye bu zamanlara kadar. Şurada üç tane Opalina varigatem kaldı arkadaşlar. Şu satıldı mı bilmem. Üzerinde isim yazıyor ama vazgeçilmiş de olabilir. Şöyle bir paşvektum türlerinden ortası kıpkırmızı olan bir tür. Şurada bir tane kendime ayırdım bu güzel türden. Bir tane de şundan diktim kendime. Şu kaktüsümüz satışta. Bunlar da peri yeşim bitkisi. Bunlar da satışa çıkacak. Bembeyaz çiçek açar. Böyle bir saksıya topladım ama e, adet olarak satışa çıkacak. Şöyle iki tane klavatumum geri dönmeyen bir kişiden biraz toparlanmalarını bekliyorum. Şöyle biraz toparlansın, renk alsınlar, satışa koyacağım. Şöyle bir saksı kendime çikolata verigate, bronze çikolata verigate diktim. Şöyle dökülen yapraklarını, bunların da toparlanmasını bekliyorum. Satışımızda bir adet kalan e, gene droplu bir bitkimiz. Onu da böyle diktim. Köklenmeler başlamış. Bunların da bir tık büyümesini bekliyorum. Şu perle fril. Burada verigatelerimiz var yine arkadaşlar. Ellenlerimiz. Yine çikolata iki tane diktim. Böyle iki üç tanesini bir araya getirdim. Şöyle çikolatalardan adetli olarak satışa koyacağım. Bakın güzellik, satılan bir güzellik. Şöyle sümbüllerimiz. Bu iki kasa satıldı. Kargosu çıkmadı. Şöyle geçebileceğim mi bilmem. Bakın afram ağaç oldu. Kendimin o renklenmeler de başladı. Şöyle şu yine özel ithallerden tek adet kaldı bu da. Bu da satışa çıkacak.
Şu viyol satıldı. Şunlar satışta. Bunları da satışa koyacağım ilk özellerden. Şöyle bir saksı yaptım kendime. Şurada da yine iki tane kaldı o droplulardan. Çoğu satıldı. Şöyle tek tük kalanları. Bunları da bir fiyat ayarlaması yapılacak. Sonra satışa konulacak bunlar. Renklerinden hiç e, taviz vermediler. Allah döktüm gene. Aman aman. Öf, bir kızıyorum ki sorman gitsin. Böyle bunlar beşli rozetler. Bunlar da yine mosmor olan bir tür. Şöyle bunlardan dört adetimiz kalmış. Şunlardan da dört adetimiz kalmış. Yine bunu da diktim. Şöyle kendime teles, telester miydi? Bunu gene videonun başına geldim mi unutuyorum. Buralarda tek tük kalan ürünlerimiz var. Bakın şunun güzelliğine. Tamamen mosmor. Kıpkırmızı hatta. Böyle bunları diktim. Böyle bıraktım. Bakın. Bunlar biraz pahalı geldi bu defa arkadaşlar. Haliyle. Şundan iki adet kaldı. Şu da yeni hibrit, yeni hibritlerden bunlar arkadaşlar.
Anne.
Eh, geliyorum annem.
Gel.
Esra, şunların renklerine bak.
Çok güzeller.
Vallahi daha da kızarmışlar değil mi?
Evet.
Şundan bir adetim kaldı. Baksana Esra.
Kocaman ya.
Evet, on ikilik saksıyı doldurmuş, taşırmış. Geliyorum annem, siz başla. Bundan da dört adetimiz kalmış. Bu şekil. Şuna bak hele Esra. Şuna bak.
Evet, çok güzel anne.
Değil mi? Bir de şu, şundan bir tane kalmış Esra.
Evet, o bir tane.
Bir tanecik kalmış. Şu garnetin rengine bak Esra.
Oo, onu hiç görmemiştim.
Garnetimiz de evet mosmor olmuş. Bu da çok nadir bulunan bir tür. Lotus, lotus olarak geçiyor. Lotus çiçeğine benziyor ya. Vallahi şuralara Esra bana yer yapıvereceksin değil mi? İnşallah seneye değil mi? <laughs> Şunlar da çok pahalı bir tür. Üç tane kalmış bundan da. Baby finger'lardan da dört adetimiz kalmış. Şöyle tutayım. Almak isteyenler için. Şu verigate resmen gül gibi olur. Ekrana unutmazsam fotoğrafını koyarım. Şu da yine droplu bir tür. Ondan kaç tane kalmış? İki tane kalmış Esra. Pek de bir şeyimiz yok.
Yok yok anne.
Hiç ayar yapmaya da gerek yok Esra.
Tamam geliyorum annem. Gitsin. Tamam hadi geldim. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kahvaltı edeceğiz. Akşam ezanı okunacak. Biz hala kahvaltı edeceğiz. Uğraşıyoruz böyle bitkilerle. Şunu da kendime aldım. Bir seradan abimiz verdi bana kendi şeyinden, koleksiyonundan. Bu da yine biri, biri de, biri de pardon. Çok satışa birkaç kez çıkardım. Alan olmayınca böyle kendim saksıya diktim. Şöyle hmm, madibamız var. Şunu da satışa koydum. Sonradan vazgeçtim. Geri çektim. Kendimin bu. Böyle aldığımda şu kadarcık bir şeydi bu. Şöyle şu kadarcık bir şeydi. Minnacık sergiden almıştım burada. Şöyle balkonum bu durumda. Şurada ha, bu satılmış zaten. Şurada granovyalarım var, piktomlalarım var, dondolarım var. Böyle arkadaşlar. Burası da satılmış herhalde. İsim yazıyor. Şundan bir tane kalmış bu şekil. Yani özellerim böyle. Videomu kapatıyorum. Kızlar kahvaltıya bekliyor. Kızıyorlar bana gelmiyorsun diye. Şunu da kendime almıştım. Bu şekil. Efendim. Ne o? Ya kapının altından koyuyor. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Lavirilosum şöyle toz pembe olmuş. Hepsi gayet güzeller, sağlıklılar. Balkonumu da seviyorlar. Şunları bak döktüm. Esra'ya diyorum şuralara çakı ver bana. Şöyle kendime de asam şu damlalı saksıları. Hala yapacak çocuğum da ilermiyor. Ona da bir şey demez. Diyecek halim yok. Şu bronze çikolatalar da satışa çıkacak ve e, verigate bir tür. Çok değerli bir tür bu arkadaşlar. Bu şekil bronze çikolatalarımız da satışımızda olacak. Kendime bir saksı yaptım. İyilerini böyle ayırdım. Bunları da bu şekil satışa koyacağım. Çok güzel bir tür. Heh, şunlardan da iki tane kaldı. Şu şekil. Adı Flamingo. Heh, Flamingo bunun adı da. Böyle iki saksım kaldı. Böyle arkadaşlar şimdilik. Bunlardan da dört adetim kaldı. Bunlar bayağı çoktu. Böyle güvercinler geliyor arkadaşlar. Mesela şunu özellikle göstereyim bak. Şunu söküp bırakıyorlar. Bak yine söküp bırakmışlar. Gördünüz mü? Sadece onunla uğraşıyorlar. Şunu söküp bırakıyorlar nedense. Hayvanlar.
Niye öyle ona taktılar? Şu çok güzel olmuş. Böyle. Bunlardan da çok az kaldı. Şu da çok güzel bir tür. Böyle hmm, bir tarafı renklenmiş verigate anemium. Böyle bu şekil işte arkadaşlar balkonum. Şöyle kendi klasik kaynana topuzum baş köşede duruyor. Bunlar daha satışa çıkmayacak. Bunlar buradaki seradan almıştım. Biraz pahalılar. Biraz büyüsünler. En azından hak ettikleri e, ücreti karşılasınlar, büyük büyüsünler. Onlar İzmir tarafında gayet uygun ama bizim burada bir serada çıkıyor. O yüzden <clears throat> çok pahalı alıyoruz burada biz arkadaşlar. İnanın. Şöyle gösterdim. Geliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Çok iyi bir video olmadı ama kusura, kusura bakmayın artık.